Etin en lezzetli halinin cağ kebap olduğunu yemeyen bilmez ama herkesin bilmesi gerekir. Arkadaşlar size e, Erzurum'da güzel bir mekandan bahsetmek istiyorum. Aksu Cağ Kebap. Burası tam bir fiyat performans mekanı. Normalde meşhur, biraz daha isim yapmış mekanlara yüzde altmış fazla para ödemektense daha uyguna aynı lezzette cağ kebap yiyebilirsiniz. Mekan gayet temiz ve nezih bir mekan. Beklemiyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz her an cağ kebap geliyor. Ee, o araçla gidecekler için otoparkınız mevcut. Ee, mekanın otoparkı var ve gayet büyük. Yer konusunda asla sıkıntı yaşamazsınız.
Harikasın. Evet, devam. Devam.
Benim tek eksik gördüğüm nokta meze çok yetersiz.
Öf, maşallah maşallah. Lokum gibi.
Bir ya da iki çeşit getiriyorlar genellikle. Ama siz oraya zaten meze yemek için değil, cağ kebap yemek için gidiyorsunuz. O yüzden e, lezzet konusunda asla bir tereddütünüz olmasın.
Parlaklığı.
Şurası müthiş bak.
Orijinal kuzu eti abi.
Fiyatına gelecek olursak değişik bir fiyat politikaları var.
Bak şurası. Yüzde yüz kuzu değil mi?
Kartla ödediğiniz takdirde yüz on beş lira
Kaliteyi görüyorsun abi.
Çok lezzetli.
tek cağ. Eğer nakit öderseniz yüz beş liraya düşüyor. yüz beş lira şu an Erzurum'da cağ için gayet uygun bir fiyat. Diğer isim yapmış mekanlara sorarsanız muhtemelen yüz yetmiş yüz seksen civarında size tek cağ için fiyat vereceklerdir. Onların pahalı olmasının tek nedeni e, markalaşmış olmaları, biraz daha e, meşhur ve ün yapmış olmaları. Yoksa lezzet ve kalite konusunda ben bence hiçbir fark yok. E, diğerlerinde de yedim. Hatta diğerleri bana biraz daha tuzlu geldi. Bu arada bu video kesinlikle reklam falan değil. Sadece e, bilgilendirici amaçlı. İnsanlar biraz daha uyguna yiyebilsinler diye. O yüzden paylaşıyorum. Videonun sonunda da mekanı sizin için çektim. Şöyle bir göz atabilirsiniz. İşte bu da e, mekanın görüntüsü. Bence gayet on numara, aileyle gidilebilecek temiz, nezih bir mekan. Şimdiden herkese afiyet olsun.